Bir kadının üç temel imtihanı olur. Fazla olur, başka şeyler de olur. Mesela hastalık da olabilir, başka şeyler de olabilir ama en temelde üç tane imtihan var. Evlilik imtihanı, eş imtihanı, çocuk imtihanı. Mesela genç bir kızımız işte yaşı gelmiş, işte evliliğin bir yaşı yok ama vakti var yani. Diyelim ki vakti geldi, olmuyor. Bazı işte şeyler olmuyor, vesileler oluşmuyor. Allah hakkında suizan başlıyor akılda dönmeye. Evleniyor, diyelim ki evlendi, çok büyük umutlarla evlendi. Hatta dediler ki, dediler ki işte bizim kızlarımıza bir latife olsun diye söyleyelim. Kütüphanelerimizi birleştireceğiz, şöyle ilim edeceğiz, şöyle irfanda bulunacağız. Olmadı, yani tutmadı, maya tutmadı. İmtihanlar başladı. Bu sefer ya ben bu kadar düşündüm, böyle ettim, şöyle ettim, niye olmadı diye bunun üzerinden suizanlar. Çocuk imtihanı şöyle bir imtihan, varlığı da bir imtihan, yokluğu da bir imtihan. Mesela var, Allah verdi sana iki üç çocuk, yetiştirmenin zorlukları şu anki zamanda zeminde çok fazla. Bu sefer anne ne yapıyor? Aciz düşüyor. E görüyor da etrafta çoluk çocuğu, halini gördükçe endişe de artıyor, korku da artıyor. Bunun üzerinden bambaşka yerlere gidiyor mesele. İmtihan üstü imtihan. E bir de var ki evlenmiş on sene, on beş sene, yirmi sene, otuz sene, etrafında bir sürü tanıdıklarının çoluk çocuğu olmuş. E bizim anlamı, annemiz biliyorsunuz ilk derste onu söylemiştik. Anneliğin çocuk doğurmakla alakası yok. Hatta ve hatta evlilikle de alakası yok. Yani bu sözümün ne olduğunu anlayabilmeniz için ne olur o ilk dersi bir daha dinleyin eğer dinlemeyenler varsa. O ayrı bir şey. Allah Resulü de cenneti kadının ayağının altına koymadı. Annenin ayağının altına koydu. Annelik, annelik o bir makam ve o makama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu müjdeyi verdi. Ama olmadı, annemizin çocuğu olmadı. Ne oluyor? Şimdi nefis boş durmuyor. Hepimiz nefis taşıyoruz. Bir sürü sağdan soldan şeytan da bize yaklaşıyor. E gelenek var. E kız sen halen evde misin diye işte burun kıvıran bir sürü teyzeler var, şunlar var, bunlar var, bir sürü biliyorsunuz. Haset edenler var ve sizi çıldırtanlar var. Damarınıza basıp mesela bu konuda siz otuz senedir çocuk hasretiyle yanıyorsunuz. Gelip sizin yanınızda çocuğunu severek, çocuğuna başka şeyler söyleyerek, çocuğunu gündeme taşıyarak sizin böyle damarınıza basıyor. Adeta çıldırtmaya çalışan böyle cahil cühela da var biliyorsunuz. Daha neler neler var. Bütün bunların hepsinin üzerinden biz nasıl kalkacağız? Şimdi Allah hakkında suizan meselesini eğer yönetemezsek, benim teyzemin kızından ya da işte benim şu falanca filanca arkadaşımdan neyim eksik ki o gitti de ben kaldım deriz. Bakın suizan, Allah hakkında suizan bu sözü söyletir. Ben kibarlarını yani hafiflerini aldım. Siz bunların böyle daha ağırlarını benden daha iyi biliyorsunuz. Onları siz ekleyin. Onun benden neyi fazla ki o ev şöyle bir eş buldu da ben bulamadım.
Allah'ın işi, ona bak bir de bana bak. Allah'ın işi akıl sır ermez diyoruz ya bazen. Bu çok masumane kullanılmıyor bazen. Yani Allah'ın işi e, yani anlayın daha anlayın anlayın çok acayip bir şey aslında. Suizanda bulunuyoruz Allah hakkında. Ya bunun nasıl bir hikmeti var? Allah niye beni bununla imtihan ediyor? Ben niye bununla karşı karşıya kaldım demiyor. Onu üzerine alıp onun hikmetini aramıyor. Allah'ın işi ya, ben ondan daha güzelim, işte okumuşum, diplomam da var, şu da var, bu da var. Niye işte köydeki dayımın kızı gitti de ben kaldım ya da o dayımın oğlu evlendi de ben evlenmedim. Bir sürü bir sürü bunun üzerine eklenin. Bazen de şunu söylüyoruz mesela, bu kadar imtihan fazla değil mi Allah'ım? Belki naz makamında söyleniyor ama iyi yönetilmediği zaman suizana dönüşüyor. Allah hakkında suizana dönüşüyor. Niye hep ben? Niye hep bana? Bir gün olsun benim ben gün yüzü görmeyecek miyim diyoruz mesela. Senin dinine hizmet etmek istiyorum Allah'ım. Şu özel dertleri al benden ya, al benden. Şu babayı al benden ya. Al ki ben senin dinine daha fazla hizmet edeyim. Ya da benim yolumu şöyle iyi biriyle kesiştir ki ben şunu yapayım, bunu yapayım. Neyse artık. Hep beni mi bulacak bu imtihanlar? Allah'ım niye falancalara evlat verdin de bizi bundan mahrum ettin? Bana da evlat ver de nasıl verirsen ver deniyor ya. Deniyor yani bunlar duyduğumuz şeyler. Niye başkalarının çocukları iyi de benimkiler böyle oldu? Halbuki ben daha iyi bir anneydim. Daha iyi ev, onunla ilgilendim. Kur'an kurslarına gönderdim. İmam Hatip'e gönderdim. Özel öğretmen tuttum. Ben aldım, alacağım bütün tedbirleri aldım. Niye böyle oldu? Bu çocuk niye dindar bir evde böyle oldu diye o böylelerin üzerinden Allah hakkında suizanda bulmak. Daha ağır cümleler dediğim gibi var mı? Vallahi var, siz bunları biliyorsunuz, duyuyorsunuz da inşallah biz söyleyenlerden değiliz. Olur ki duygularımız, düşüncelerimiz bu noktaya doğru giderse bile Allah hakkında suizanda bulunmama adına bir tedbirle, bir kararla bu işi yürütmenin bilincini elde etmek için zaten bunları konuşuyoruz.